Evet güzel insanlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Serdar Sarıdağ YouTube kanalından sizlere sevgiler, saygılar. Arkadaşlar, Ghezzal'la yatıyoruz, Ghezzal'la kalkıyoruz. Fakat bugün bir paylaşım beni çok mutlu etti. Bir futbolcunun, Rosier'in sezon hazırlıklarına başladığını, Beşiktaş formasını göstermesi çok enteresan bir durum. Elbette Beşiktaşlıları mutlu eden durum. Ama bakın bu genelde olan bir şey değil. Adam kiralık. <laughs> Bonservis orada. Ama adam diyor ki beni bırakın kardeşim diyor. Ben diyor sizle oynamak istemiyorum artık diyor. Beni diyor bırakın gideyim. Adamın durumu bu. Beşiktaş formasıyla sezonu açtı Rosier. Tebrik ediyorum. Efendim, ben söylüyorum da böyle hani Rosier gibi bir Beşiktaşlı, tam bir Beşiktaşlı dediğimde çok da inanmamışlardı ama bazılarından çok daha fazla Beşiktaşlı ya. Benim yani Beşiktaşlı bildiğim bazı isimlerden çok daha fazla Beşiktaşlı arkadaşlar. Enteresan. Rosier'in durumu ben de sabırsızlıkla bekliyorum. İnanın hani alemin gözü yaşlı, Rosier yeniden Beşiktaşlı demeyi hakikaten şu videoda, şu kanalda söylemeyi çok istiyorum. Ama biraz daha sabır. Bu sabır ne kadar sürer? Bugün o mesajla, o fotoğrafla gerekli mesajı verdi. Nereye verdi arkadaşlar? Sporting'e. Ben oranın futbolcusuyum. Bana gerekli kolaylığı sağlayın dedi. Bana benim gitmeme yardımcı olabilecek gerekli kolaylıkları sağlayın. Ve ben Sporting'in de bu kolaylığı sağlayacağını düşünüyorum. Ama Sporting'de Rosier'in bir dahaki satışından mutlaka ve mutlaka pay alacak maddeyi koyduracaktır. Ben umutluyum Rosier konusunda. Ve hep şunu söyledim. Rosier Ghezzal'dan daha yakın Beşiktaş'a. Dediğimizde çıkıyor. Ha ikisi de olabilir. Birinden biri de olabilir. İkisi de olmayabilir. Bunlar transferin kaygan zemininden kaynaklanan şeyler. Çünkü biz daha transferin, efendim söyleyeyim, yaprak kımıldamadığı dönemlerdeyiz. Esmiyor. Esmiyor arkadaşlar. O nedenle hani bugün Rosier böyle söylüyoruz ama yarın şartlar bir değişir. O zaman söylenecek bir şey yok. Mesela burada Fenerbahçe'nin 2,5 milyon euroluk nabız yoklamasını elinin tersiyle itti ama kulübüne çok çok büyük paralar veren bir kulüp çıkardı Sporting yönetim aklını karıştırırsa bilemeyiz tabii ki. Hani öyle bir iki kişi yazıyor ya, sen de olabilir de olmayabilir de kesin bir şey söyle. Alacaksın onu söyleyenleri. 15 gün transfer piyasasında dolaştıracaksın. Bak bakalım bir sene kendine gelebiliyor mu? Nevri döner. Nevri. Nevri döner. Çok biliyorlar.
Sen abi işte olabilir de olmayabilir de konuşuyorsun. Çok biliyorlar. Nevriniz döner. 15 gün transfer piyasasında bir dolaşın. Bak ne oluyor. 2 gün önce olanları bir bilseniz öylesine şeylerden dönüyorlar ki inanılacak gibiydi işte. Bak Galatasaray Ghezzal. Ne alakaydı? Ama çıktı. Ama var. Ama ilgilendiler. Olabilir. Transfer kaygan zemin. Ne oldu? Fenerbahçe'nin Benitez denilirken, o denilirken Vitor Pereira işte al sana kaygan zemin. Bir anda değişiyor. O yüzden abi sen de kesin bir şey söyle. Hep olabilir, bu olabilir diyen arkadaşlar başka kanalı takip edin be. Öyle başka haber mecraları takip edebilirsiniz. Gelelim işin aslına. Rosier'deki şu anki konjonktürü söylüyoruz. Formayla fotoğrafı verdi adam. Daha ne desin? Ghezzal'daki konjonktür ne şu anki dönem? İşte menajeri zaten İstanbul'da. Menajeri çağrılmadı. Benim bildiğim İstanbul'da. Ben bugün yani sordum, soruşturdum. Yeni mi geldi abi dedi. Yok dedi. Zaten İstanbul'da dedi. Fakat biraz böyle umutlu falan konuşuluyor evet ama çok kolay değil, çok zor. Çünkü benim tahminim aslında Ghezzal transferi bitime bir iki hafta kala başlanıp sonuçlanabilirdi. Biraz sıkıntılı bir süreç. Ahmet Nur Çebi, Emre Kocadağ ilgileniyor. İnanın ellerinden geleni yapıyorlar arkadaşlar ama yani kulübünde anahtarını vermeden. Biraz da o var. Oyuncuyla sıkıntı yok. Oyuncuyla yani sıkıntılar bir şekilde aşılabilir arkadaşlar. Bu oyuncu iyi bir oyuncu. Fakat kulüpte sıkıntılar var. Bir de bu transferi bozmak isteyenler de var. Bakın, Beşiktaş'ın başka transferlerini de bozmak isteyenler var. Ama öyle bir sağlam adımlar atılmış ki diğer transferlerde bozamıyorlar. İsterse Beşiktaş almasın. Bak o dereceye gelmiş transferler var. Yerli, yabancı. Abi ne yerlisi ya? Daha var. Başka yerliler de var listede. Fakat işi o kadar bozmaya çalışanlar var ki inanamayacaksınız ya. İnanamazsınız. Ben Beşiktaş yönetiminin son 3-4 senesinde ve transferlere bakan adamların kitap yazmasını tavsiye ederim abi. Bu işleri nasıl bozmaya çalışanlar çıktı inanamazsınız. Yani hem önceki yönetimin olsun hem şu anki yönetimin olsun. Sıkıntılı süreçler bunlar tabii. O nedenle altyapınız iyi olduğu sürece, üretim futbolunu geliştirdiğiniz sürece bunu bozamazlar. Bunu bozamazlar. Ghezzal da 4 milyon euroluk Arap sermayesinin teklifi oyuncuyla görüşmeleri sıkıntıya soktu. Fakat bir yere geleni, yani oyuncu diyor ki, mesela benim için de geçerli. Bir yerden bana bir teklif gelir. Ben de kendi çalıştığım kuruma derim ki ya bana yani 3-5 zam yapın, oraya gitmeyin. Yani orası bana iki katını da verse ben oraya gitmeyeyim. Çünkü ben huzurluyum burada, mutluyum. Çok da keyfim yerinde ve çok da üretim sağlayabiliyorum. Beni çalıştırıyor burası. Oyuncularda da bu böyledir. Ghezzal da onu söylüyor. Hani bana 3-5 verin de o adamların teklifini reddedin. Kulübüme bir şey söyleyeyim. Ya kulüp de onu söylüyor. Nasıl bu teklifi kabul etmezsin diye. Bu teklif Arap sermayesinden gelen bir teklif. Fakat önceki gün Zeki abiyle A Spor'da katılım programında da İngiliz basında galiba Ghezzal 4,5 milyon sterlin, 4 milyon sterlin gibi rakama İstanbul'a gidecek gibi ifadeler kullanması beni umutlandırıyor Beşiktaş adına. Buranın transfer döneminin en önemli noktası bakın. Rosier Ghezzal. İnanın öbürleri bu iki transferden daha fazla bitmiş durumda. Kim mi? Diego Costa. Dün bir adım daha atıldı. Bitişe doğru. İnşallah son 150 metrede o tümsekler mümsekleri görmeyiz. İnşallah. Alex Teixeira Diego Costa'dan daha fazla bitime yakın. Orada bir tek tümsek var. Onu da biliyorsunuz, Adem Ljajic. Ben Adem Ljajic'e rağmen o transferin bitirilmesini isterim. İsterim. Yani benim kadro olarak çok güçlü olmam gerek. Yani Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzonspor önümüzdeki sezon Avrupa'da hem Şampiyonlar Ligi hem burası kolay değil. O nedenle isterim. Yani ben orada önümüzdeki sezonda şampiyonluğa en yakın takım Beşiktaş. Aynı oyunu oynasın, en yakın takım Beşiktaş. Ama son düzlüklerde işte santraforu sorun olmazsa, o olmazsa, bu olmazsa. O yüzden Alex Teixeira'yı asla ve asla yaban atmamak lazım. Onda da bir adım atıldı. Ben ikisini bitime yakın görüyorum. Tabii ıslak imzası yok. Gene kaygan zemin diyoruz ama bence çok yakınlar. Hele Diego Costa'nın yanında o golcü de, o golcülerden biri de diyelim. Bir tanesi eğer ipucu diyebileceğimiz tabii siyahi bir oyuncu. Galiba Fransa'sı var. Galiba. Öyle tahmin ediyorum. Bakmam lazım ona. Çünkü isminden dolayı böyle bir Fransa'sı var gibi geliyor sanki bana. Ama yeniden bakmak lazım. Siyahi bir oyuncu. 2 milyon euro bandında yıllık ücret alabilecek bir oyuncu. Diego Costa ile birlikte ikisinin olması çok büyük avantaj sağlar. Ben Kaliler'in gidecek gibi geliyor bana.
Yani o Bruma, şimdi diyorlar ki Kallerin bunun yerine, Kallerin yerine Bruma değil arkadaş. Kallerin yerine adam alındı. O da Kenan Karaman. Kanat forvet. Her iki kanada oynayabilecek. O da Kenan Karaman. Hoca onaylayacak herhalde. Bruma çok daha farklı bir misyon için düşünülüyor. Ha, o dönemde N'Koudou'ya belki bir teklif gelir, verirsin, o başka. Fakat Olympiakos N'Koudou için biraz para arttırabilir, o da başka. Ama şu anki durum hani N'Koudou, Kallerin gitme ihtimali yüksek, yeri zaten garanti. Bruma ile o bölgeyi de garanti altına alıyorsun, sol açık bölgesini. Yani ayrı özellikle oyuncular olsa da o mevkiyi, o bölgeyi güçlü tutuyorsun. Arkadaşlar. Kallerin Mandzukic olmadığı için geçen sezon kadroda kaldı. Mandzukic olmadığı için. Ne yapalım Kallerin dediler. Arka direk. Yoksa Beşiktaş'ın gündeminde öyle sol kanatta Kallerin yoktu arkadaşlar. İdare etmekten öte bir sistem, farklı bir sisteme geçti Sergen Hoca. Yoksa kafasındaki anlayış şu. Ghezzal'a da öyle bir şey buldu. 10 numara özelliği yok ama kenar iç oynuyor. Yoksa Sergen Hoca'nın kafasında Gökhan Töre gibi hızlı kanat oyuncular, N'Koudou gibi falan içeri girebilen, ceza sahasından, kenarlardan girebilen, oraları dağıtan, sağ iç, sol iç de oynayabilen. O nedenle Bruma gittikçe konuşulmaya başlanıyor. Farklı özellikleri olsa da o bölgeyi güçlü tutma anlamında böyle bir hamle yapılabilir. Ha, N'Koudou'nun da Olympiakos hikayesi, Yunanistan'ın ilgisi var, Yunan takımların ilgisi var ama Olympiakos'ta da para olayı ciddi. O zaman olursa tamam. Şimdi bunlar hepsi Temmuz ayında birbirlerine bağlanmış ve tarihleri olan transfer görüşmeleri. Transferde domino etkisi. Bir yerde bir şey oynayacak, hepsini etkileyecek. O yüzden o domino taşları diziliyor şu an. Bruma bu taşlardan biri. Kenan bu taşlardan biri. Diego Costa bu taşlardan biri. O siyahi golcü bu taşlardan biri. Hepsini yerinden oynatacak. Ama bunlar kurulu duruyor. Fakat burada asıl yapılması gereken Rosier'le Ghezzal. Oradaki taşlar yerinden oynarsa sıkıntı. Rosier pozu verdi. İnşallah yakında Ghezzal'ın da Beşiktaş formalı fotoğrafını görüyoruz. Beşiktaş şeyini kaldırması, Beşiktaş oyuncusu sosyal medyası o titri kaldırması ve babasını yanlış demesi, babasının ifadelerine tamamen dünkü videoda anlattığım gibi stratejik arkadaşlar.
Alemin gözü yaşlı, Rosier yeniden Beşiktaşlı demeyi birkaç gün içerisinde inşallah o şansa erişiriz. Güzel insanlar. Sağlıcakla kalın.